Partnerinizle pratik yaparken, çalışırken bunu bu şekilde çalışabilirsiniz. Sadece aynı sırada ezberlemeyin, daha sonra fabrikasyon gibi gözükür. Salsa. beş, altı, yedi. bir, iki, üç. İlk kombinasyonumuz underarm turn cross body. altı, yedi, cross body üç, beş, altı basic. bir, iki, üç, beş, altı ikinci kombinasyon. Üçlü kombinasyon yani. Kızlar döner, erkek döner, kızlar döner. Enseye bırakırım. Cross body üç, beş, altı basic. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Üçüncü kombinasyon çift el için. beş, altı, yedi, cross body inside turn, altı, yedi, side by side üç, beş, altı, yedi, basic. Dördüncü kombinasyon open break, sarıl, alıyoruz. altı, yedi, cross body üç, beş, altı, yedi, basic. Beşinci kombinasyon falling hand behind back. beş, altı, yedi, bir, iki, üç, beş, altı. Alttan geçiyorum. iki, üç, çeviriyorum altı, yedi. bir, iki, üç, beş, altı. Altıncı hareket. Falling hand behind back. Eli yakalıyorum. Cross body inside turn. Alttan geçiyorum. Cross body inside turn. Finish. Bachata. beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç. Partneri çeviriyorum. beş, altı, yedi, kalça. Ben dönüyorum. iki, üç. Partneri çeviriyorum. altı, sarıldım. sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çapraz el sepeti alıyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Süpürüyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çıkartıyorum. iki, üç, dört. Enseme koyuyorum. yedi, sekiz, iki. Sarılıyorum, yarım dönüyorum. altı, yedi, sekiz. Tekrar yarım dönüyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sadece partnerimi gönderiyorum. beş, altı, geri çağırıyorum. bir, iki, hafif sola yatıp beş, altı, yarım dönüyorum. Tekrar sola gelip bir daha yarım dönüyorum. Stop.